Birinci testle başlıyorum. Biraz yaklaştırayım. Hatta şöyle şunu seçeyim. Evet, boyutunu da ayarlayayım şöyle. Rengini de ayarlayayım. Şöyle birazcık daha çekeyim. Rengini de şu renk yapmak istiyorum. Evet. Yukarıda dünyanın güneş etrafında dolanımı şematik olarak gösterilmiştir. Bu bir elips yörüngedir. Eliptik bir yörüngedir. Biliyoruz artık. Buna göre aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi söylenebilir? Şimdi hemen hızlı bir şekilde ben tarihleri yazayım. Burası 21 Aralık tarihi. Burası 21 Mart tarihi. Burası 21 Haziran tarihi ve burası da 23 Eylül tarihidir. Dünya bir konumunda iken bir konumu şurada. Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsimi yaşanır. Doğru. Kuzey Yarımküre'de sonbahar. Hatta şuraya yazayım. Kuzey Yarımküre'de sonbahar, Güney Yarımküre'de ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlar. Dünya iki konumundayken hemen o söylemeden ben yazayım. Kuzey Yarımküre'de kış, Güney Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanmaya başlar. Güney Yarımküre'de yaz mevsimi başlar demiş. Doğru. Dünya 3 konumundayken Kuzey Yarımküre ilkbahar, Güney Yarımküre sonbahar mevsimini yaşar. Güney Yarımküre'de ilkbahar mevsimi yaşanır demiş. Yanlış. Dünya 4 konumundayken Kuzey Yarımküre yaz mevsimini yaşar. Güney Yarımküre kış mevsimini yaşar. Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi başlar demiş. Yanlış. Bana neyi soruyor? Kaç tanesi söylenebilir? 2 tanesi söylenebilir olacak. İkinci soruyla devam ediyorum. K, L ve M şehirlerinden, şimdi K kuzey yarımkürede, L şehri güney yarımkürede, M şehri ekvator bölgesinde bulunmaktadır. Şimdi ben bunu aklımda tutabilmek için yazmalıyım bunları. Neydi? Ekseni eğik bir şekildeydi. Şurası ekvator bölgesi. Ekvatorda kim bulunurmuş? M şehri bulunurmuş. K şehri kuzey yarımkürede ve L şehri de güney yarımkürede bulunurmuş. 23 Eylül tarihi aklıma gelecekmiş. 23 Eylül tarihi. Tamam, 23 Eylül tarihi aklıma gelsin. En dik nereye düşerdi? Ekvator bölgesine düşerdi. Yani M bölgesine en dik düşerdi. K ve L'ye orta derecede eğik. Orta derecede eğik düşer diyoruz. Buna göre 23 Eylül tarihinde güneş ışınlarının bu şehirlere gelme açıları ile ilgili aşağıda verilen cümlelerin doğru olabilmesi için sırasıyla koyu yazılmış ifadelerden hangileri kullanılmalıdır? Güneş ışınları K şehrine M şehrine göre daha eğik dememiz lazım değil mi? Burası dik, burası eğik. Eğik olarak gelir. Güneş ışınları L şehrine M şehrine göre daha eğik. Burası dik, burası eğik. Eğik demesi lazım. İki tane eğik olacak, cevabımız Ceyhan olmuş oldu. <coughs> Pardon. Üçüncü soru. Bir tık yaklaştırdım.
Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sırasında izlediği yörünge şematik olarak hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yuvarlak da değil, kare de değil, beşgen, altıgen de değil, nedir? Eliptik bir yörüngeye sahiptir. Daire de değildir bakın. Eliptik bir yörüngeye sahiptir. Eliptik yörünge hangisidir? Budur. Bakın bu değil. Tamam. Neden bu? Çünkü hani kutuplardan basık, ekvatordan şişkin gibi duracak. Dünyanın şekli de böyle. Dünyanın güneş etrafında dolandığı yörünge de eliptiktir. Bunu unutmuyoruz. Dördüncü soru. Şimdi demiş ki bana ne demiş? Evet, mevsimin oluşması, gece ve gündüzün oluşması, günlük sıcaklık farkının oluşması, her iki yarımkürede farklı mevsimlerin oluşması. Şimdi mevsimlerin oluşması neye bağlıydı? Bir, eksen eğikliğine, iki, dünyanın güneş etrafında dolanmasına. Gece ve gündüz dünyanın kendi etrafında dolanmasına bildiklerimi yazıyorum. Günlük sıcaklık farkı. Bakın günlük kelimeleri geçiyorsa dünyanın kendi ekseni etrafında dolanması. Bunu not aldırmıştım. Her iki yarımkürede farklı mevsimlerin yaşanması. Bu da yine eksen eğikliği ile alakalı. Tamam. İki tane eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında dolanması var. İki tane de dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi var. Yukarıda verilen olaylar dünyanın kendi etrafında dönmesi ya da güneş etrafında dolanımı sonucunda meydana gelmesine göre doğru bir şekilde gruplandırılıyor. <clears throat> Buna göre bu gruplandırmayı gösteren tablo. Şimdi gruplandırayım ben. A ile eksen eğikliği olduğu için D aynı grupta derim. Dünyanın kendi ekseni etrafında B ile C olduğu için bu gruplandırmayı yaparım. Bu gruplandırmanın bulunduğu seçenek B, C, A, D demiş. Evet, B, C, A, D. Cevabımız direkt A seçeneği olmuş oluyor. Devam ediyorum. Biraz daha yaklaştırayım. Güneş ışınlarının dönenceler ve ekvator arasında kalan farklı bölgelere yılın farklı zamanlarında dik olarak gelmesi, yatay düzlem üzerine dik olarak yerleştirilen cismin gölge boyunun yıl boyunca değişmesine neden olur. Aşağıda kuzey yarımkürede yengeç dönencesi ile ekvator arasındaki bir bölgede hemen çizelim. Şöyle bir ekvatorumuz var. Şurası kuzey yarımküre, burası güney yarımküre. Ne diyor? Yengeç dönencesi. Burası yengeç olsun, burası ekvator olsun. Şu bölgede yengeç ile ekvator arasındaki bir bölgede bulunan ağacın farklı tarihlerde öğle vakti oluşan gölge boyları verilmiştir.
Buna göre oluşan gölge boylarının hangi tarihlere ait olduğunu gösteren tablo aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım. Şimdi A şu kadar, B bu kadar, C de bu kadar. Yani bu tarafa doğru gittikçe ne olmuş? Gölge boyu artmış, gölge boyu uzamış. Demek ki güneş ışınları ne oluyor? Eğikleşiyor. Biliyoruz biz bir yere güneş ışınları dik gelirse gölge boyu kısa, bir yere güneş ışınları eğik gelirse de gölge boyu uzun diyorduk. Uzun olur diyorduk. Şimdi bakalım. 4 tane tarihim var. Evet, 4 tane tarihim var. 21 Aralık, 21 Haziran, 21 Mart ve 23 Eylül. Şimdi bu vatandaş nerede? Kuzey Yarımküre'de. Şimdi tarih belli mi? Şöyle belli. Diyelim ki şurada 3 tane gölge boyu var. Kuzey Yarımküre'de gölge boyunun en kısa olduğu tarih hangisi olabilir? Yaz mevsiminin yaşandığı tarih olabilir. 21 Haziran olur. Çünkü bizim vatandaşımız nerede? Kuzey Yarımküre'de. Peki şu üçünü kıyasladığımda en uzun gölge boyu kime aittir? 21 Aralık tarihine aittir. Çünkü gölge boyu güneşin geliş açısı en eğik burada yaşanır ve gölge boyu en uzun olur. Orta gölge boyu da 21 Mart ile 23 Eylül'e aittir. Çünkü orta derecede eğiklik vardır. 21 Mart ve 23 Eylül'de Kuzey Yarımküre'de. Buna göre A 21 Haziran olacak. Gitti. A 21 Haziran evet. B 21 Mart ve 23 Eylül evet. C de 21 Aralık olmuştu. Doğru. O zaman biz doğruyu bulduk. Cevabımız ne olmuş oldu? Bursa seçeneği olmuş oldu.